Evet, bugün Siirt'teyiz. Bilin bakalım Siirt'in neyi meşhur? Tabii ki akla gelen büryandır.
Ben Murat Kayaalp. Yaklaşık olarak 33 yıldır büryan sektöründeyim. Büryan Farsçadan türemiş bir kelime. Etin kızartılmış anlamını taşıyor. Büryan etlerimiz serada otlanmış, sütten kesilmiş 6-7 aylık kuzulardan oluyor. 3 metre derinliğinde 1 metre çapında tandırımız var. Etlerimizi lokantaya getirdikten sonra işte yıkamaya başlarız. Kaburga, omurga kısımlarını ayırırız. Kaburga, omurga kısımlarını bakır kazanda yaparız. Geri kalan kemiksiz gövde kısımlarını çengellere asarız. Gördüğünüz gibi şu çengellerde duruyor. Bunlar hepsi birer gövde. Tandırımızı yaptıktan sonra bir saate yakın yandıktan sonra önce bakır kazanımızı daldırıyoruz. Daha sonra da üstte bulunan etleri daldırıyoruz. Saçtan bir kapağımız var. Onu da kapattıktan sonra külden yapmış olduğumuz çamuru sıvıyoruz. Ve sabah saat 4.30-5 arası bunu sabah kahvaltısına servise sunuyoruz.
Murat abi, şöyle bir soluklanalım. Burası kaç yıldan bu yana var?
Şimdi Sincemiz 1892. Yani dördüncü nesil olarak Bahattin Erçelik dedesinden kalmadı. Zaten dükkan ismi de Bahattin Büryan, beraber işletiyoruz burayı.
Peki karşımızda bir fırın görüyoruz. Bu fırının bir işlevi var mı?
Şimdi biz büryanları astıktan sonra 3-5 dakika kara fırında da beklettikten sonra öyle servise sunuyoruz. Yani sıcak sıcak müşteriye sunuyoruz bunu.
Burada ekmeklerimiz de görünüyor. Ekmeği de siz mi pişiriyorsunuz?
Ekmeği biz pişiriyorduk. Bu pandemiden dolayı şu an kesmişiz, fırından istiyoruz. Fırından geliyor. Yakında yine yapacağız ekmeğimizi, kendimiz yine yapacağız.
Yani hem ekmeğinizi kendiniz yapıyorsunuz hem hazırlıyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki neler önerirsiniz müşterilerimize, misafirlerimize büryanla ilgili?
Yani bu tarihi bir kültürdür yani. Asırlardan beri Siirt'te yapılıyor. Ve ana vatanı Siirt.
Yani
2003 yılında da Patent Enstitüsü tarafından büyük bir araştırma yapıldı. Siirt'e ait olduğu resmi gazetede yayınlandı bu, tescillendi yani.
Evet, hakikaten böyle biraz önce zaten yemiştim. Yani insanın ağzında eriyor yani yerken.
Evet, şöyle. Tabii. Lokum gibi pişiyor. Yani etin en güzel pişim aşaması büryan kebabında. Kesinlikle hiçbir katkı maddesi yok, hiçbir hilesi yok. Şimdi tabii ki büryanları pişirdik, astık ve müşterinin tercihine göre de veriyoruz. Şöyle en çok tercih edilen tarafı şu kaşita dediğimiz kısım. Etin tam kızarmış, yağlıyla yağsızın birleştiği yer. Şöyle bir de tartıyla veriyoruz.
Ha, öyle mi? Tartıyla veriyorsunuz.
Tabii. Tarttıktan sonra etimizi ekmeğimize bırakırız. Şu şekil doğrarız. Tuzladıktan sonra fırına veriyoruz. Fırında da 3-5 dakika bekledikten sonra bunu servise sunuyoruz.
Yani bayağı bir meşakkatli bir iş ama lezzetine diyecek yok o zaman. Zaten biraz önce yemiştim Murat Bey. Hakikaten çok lezzetliydi.
Afiyet olsun.
Verdiğiniz bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Siz izleyicilerimize son söyleyeceğiniz ne olur?
Zahmet edip buraya İzleyicilerimize söylediğimiz, yani söylemek istediğimiz şey, Siirt'e geldikleri zaman muhakkak ki büryan yemeleri lazım.
Yani Bahattin Büryan'a gelmesi lazım.
Ve tabii tabii.
Evet. Karşıda Büryan'la ilgili çay ocağımız da var herhalde. Evet.
Evet, çayımızı da kendimiz yaparız. İşte müşteri bitirdikten sonra çayımızı da ikram ederiz.
Peki, çok güzel. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Size de ayağınıza, elinize, kolunuza sağlık.
Hayırlı işler.
Buraya kadar gelip bizi yayınladığınız için çok çok teşekkür ediyoruz.
Sevgili dostlar, bir sonraki yol molasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İçeri gir abi.
Evet. Büryan burada ısınıyor. 3-4 dakika ondan sonra güzel güzel misafirlere servis yapılıyor.
Üzerinde kalır.
Demek 4 nesil abi ya. Maşallah.
İçeri gir abi.
Evet. Büryan burada ısınıyor. 3-4 dakika ondan sonra güzel güzel misafirlere servis yapılıyor.
Üzerinde kalır.
Demek 4 nesil abi ya. Maşallah.
Çok nefis görünüyor, harika görünüyor. Şimdi bu ne kadar oluyor? Kaç porsiyon? Porsiyon olarak mı nasıl söyleniyor?
Şu an fiyatı 75 lira bunun.
Yok yani fiyatından ziyade kaç gram var bu ette?
200 gram.
200 gram. Çok nefis. Elinize sağlık. Evet, Murat Usta hünerlerini sergiliyor.
Bu da bizim büryan tavamız. Büryanın tepsiyle buluşması. Bu da bizim müşteriye özel olarak yaptığımız tava büryandır.
Bunlar tabii siparişine göre gidiyor.
Tabii tabii. Böyle bir talepte bulunmuşlar. Biz de bunları güzelce fırında kızartacağız ve müşterilerimizin servisine sunacağız. Buna da tava büryan denilir.
Evet, bu da tava büryan. Burada ekmek, dürüm büryan da oluyor. Dürüm de yapıyorsunuz, değil mi?
Tabii tabii. Yani müşteri ne istiyorsa biz onu yapıyoruz.
Siparişine göre hazırlıyorsunuz.
Tabii büryanın şimdi kaşitası var, kemiksizliği var, yağsızlığı var, kaburga, omurga, sırt tarafı, tarak kısmı.
Evet Murat Bey, bir şeyler bahsettiniz az önce bu damlayan yağla ilgili.
Şimdi etlerimizi sarkıttıktan sonra tandıra
Evet.
üstten damlanan yağlarla etteki alttaki kaburga omurga kısımları pişiyor. Kaburga ve omurga kısımlarından da oluşan buharla üstteki kemiksiz etlerimizi pişiriyor. Yani burada bir gelgit olayı var.
Harika bir şey. Evet. Yani lezzetinden hiçbir şey kaybetmiyor o halde.
Yok, kesinlikle doğal ortamlarda piştiği için Türkiye'nin en güzel, en iyi yani pişen lezzetler arasında kendisine yer almıştır büryan kebabımız.
Yani kuruluş 1980 1890 20
Evet, 1892.
1892. Dört kuşak dediniz değil mi?
Tabii Bahattin Erçelik olarak tabii dört kuşak olarak dedesinden kalan bir meslektir. Şu anda beraber işletiyoruz.
Peki hep aynı yerde miydi? Burası çünkü Siirt'in merkezi bir yer.
Ya tabii ki şimdisi değişiyor. Gün geçtikçe mekan sadece değişmiş.
Ama
Yukarıdaydık, eski çarşıdaydık, aşağı indik yani.
evet. Merkeze gelmiş oldunuz.
Tabii.
Zaten buradan Dışarıdan gelen misafirler direkt bu görmüş olduğumuz kavşakta giriş kısım burası.
Tabii tabii, merkezi yer.
Araçtan ya otobüsten ya da kendi hususi araçlarıyla geldiği zaman direkt karşıda Bahattin Büryan'ı görmüş oluyorlar. Bahattin Büryan gelen misafirleri karşılamış oluyor.
Tabii şimdi bu bir sanattır. Yani her gelen tabii açıyor ama bunu beceremiyorlar. Çekirdekten olması lazım insanın.
Zaten 100 gram dürüm yok.